Bir yere 20 dakikayı geçti bu arada.
Tam 20 dakikaya geçince kapatırız. Sıkıntı yok. Problem var mı abi? 20 dakikada bir ara veririz. Biraz sohbet edelim ama bugün uzun tutalım.
Aynen. Bak bir saat sonra ben gidiyorum ona göre.
Benim kanalda yok. Benim kanalda çekeceğiz bir şey. Muhabbet edeceğiz. Daha biraz soru soracağım sana. Acele etme.
Fatih diye bir arkadaşımız vardı. Bu dediğim 20 sene, belki de 25 sene evvel. Jet kundocuydu. Ara sıra bizim salona da gelir. Çok efendi bir çocuk. Bir gün dedik ya abi dedi gel dedi bir jet kundo antrenmanı yapalım dedi. Ben de eski karateciyim ya dümenden. Tekvando işte dümenden yapmışız falan.
Hı hı.
O zaman da 96 kiloyum. Çok iyi hatırlıyorum. Salona girdi. Hatta salonun tarasında tartıldım. Bizim bu bodycilerin giydiği bol eşofmanlar vardı.
Eşofmanlardan var.
Atleti giydim. Salon içine girdik soyunma odasından. Hoca beni bir gördü. Sen dedi ne yapıyorsun dedi. Şöyle arkama sağıma soluma baktım. Yani kötü bir şey yapıyorum. Bana mı dedin hocam dedim. Evet dedi. Hayır dedim. Ya dedi sen dedi body falan mı yapıyorsun dedi. Dedim he. Ya dedi body yapılacak iş midir, manyak mısınız falan filan. Ya dedim hoca sanki dedim ibnelik yapmışım gibi anlatıyorsun. Amına koyayım dedim, spor yapıyor.
Biz sizin yaptığınız spora diyoruz mu manyak mıdır onu yapan falan.
He. İşte bu jet kundo daha iyidir falan. Ya dedim ben kötü demiyorum. Jet kundo da bir spor bilmem. İşte bunda kendini savunmasını öğrenirsin bilmem ne yaparsın. Ha ben harbiden kızdım biraz. Ya dedim hocam ben bunların üçünü birden döverim dedim amına koyayım.
<laughs> Onlar nasıl zayıf mı?
Yine çocuk. Ya zayıf tabii yani 60-70 kilolarında zayıf yani genç çocuklar. Ben o zaman 35-36 yaşındayım.
Evet.
Çocuklar 17, 18, 20 yaşında, 22 yaşında. Bu bizim dediğim Fatih dediğim çocuk da 1.90 boyunda ama kupkuru bir delikanlı.
Hı.
Ha tekniği biliyorlar mı? Biliyorlar.
Evet.
Ha, belki ringe çıksak beni harcayabilirler.
Aynen.
Yani puan olarak eyvallah ama sokak kavgasından ben adamı siker geçerim.
<laughs> Affetmem diyorsun.
He, şimdi ben tabii idmana başladı. Kondisyon amaçlı gittim ben. Tekme mesela benim bacaklarım çok iyi kalkardı tekvando, karate yaptığım zamanlar. Hoca beni bir gördü. Ya dedi sen bu işi yapmışsın galiba. Ne dedim delikanlımızda yaptık bir ince falan filan. Yine çocuklarla geçtik karşı karşıya. Yine ben yumruk atıyorum. O böyle kesiyor. Alttan çevirecek. Benim kolumu arkaya bükecek. Bana belime tekme vurup beni düşürecek diyor.
Hesapta. O kol döner mi amına 47-48 santim kol?
Neyse. Yani ananın ama karşımdaki de 70 kilo zargana bir çocuk yani.
Yani ha.
Anlıyor musun? Attım yumruğu. Kıllık yapacağım ya ben. Bu şimdi çekecek, arkaya bükecek. Ben şak çektim aldım onu. Boynundan çevirdim böyle tamam mı? Hoca dedi bir dakika dedi ya. Böyle dedi iş olmaz dedi. Dedim hocam ben buraya dövüş öğrenmeye geldim amına koyayım.
Ha.
Yine sokakta dedim bu adam bana küfür etti.
Ha, dur ben onun kolunu bekle çevireyim mi diyeceğim.
Ha, veya bir adamdan kavga ediyorum. Ya böyle olmaz mı diyeceğim. Şimdi bu adam bana yanlışlıkla dedim bir küfür etti.
Ha.
Bunu dedim boynunu kırarım amına koyarım dedim bunu. Yani bu adam göktaşı olsa amına koyayım ne olacak?
Ya.
Ha şimdi öyle insan vardır ki adam zayıftır ama kemik gibidir.
Kemik gibi ha.
Sağlamdır yani. Ha?
Bazısı öyledir aynen.
Ama bu çocukların hepsi yalama yapmış somun gibi amına koyayım.
<laughs> Zaten yıkılmaya yer alıyorlar desene.
He yani. Onun için şimdi ben onu niye dedim biliyor musun? Yani o zayıf insanları hor gördüğüm için değil.
Güç oyunu bozar. Bizim bir atasözümüz var.
Evet.
Anlıyor musun? Güçlü ol, hangi sporu yaparsan, mesela boksörsün diyelim. Çok iyi teknik biliyorsundur ama yumruğun sert değildir. Adama sen 30 tane vurursun. Bazı boks maçlarında da seyretmişsinizdir siz, anlıyor musun? Adam sen 30 tane vurursun adama bir şey olmaz, o bir tane vurur amına koyayım, hayatını siker.
Bir tane de temizler.
Anlıyor musun? Nakavt eder. Yani bu şey güç, ağırlık çalışması bu son 3-5 senedir Türkiye'de diğer sporlarda revaçta olmaya başladı.
Aynen. Şu an diğer sporları yapan herkes fitness'te yapıyor inceden.
Yani yapman gerekir, ağırlık çalışman gerekir.
Tabii.
Çünkü güçlenmen gerekir, anlıyor musun? Yani illa bizim bodybuilding şeklinde değil de mesela bu crossfit dediğimiz işte barfix, ağırlık çekme, o tip şeyler de yapılabilir. Anlıyor musun?
Evet, performans arttırıcı sporlar.
Yani. Bu arada kahvelerimiz de geldi.
Aynen. Şekersiz bu değil mi abi?
Teşekkür ederiz.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Bu arada kahvemi de bir yudum çekeyim arkadaşlar.
Afiyet olsun hocam.
Yani hangi sporu yaparsanız yapın, ciddi yapacaksınız, sabırlı olacaksınız. Şimdi karate de iyidir, kung fu da iyidir, jet kundo da iyidir, vücut geliştirme de iyidir. Ha, hiçbir şey yapamıyor musunuz? Akşam evinizde eşortmanınızı giyin, 5 kilometre koşun kardeşim.
Evet.
Sonuçta bu da bir spordur. Ha, bacaklarınızı geliştirmek istiyorsanız bir rampa bulun. Şöyle bir iki kilometrelik bir rampa. Rampadan yukarı çıkın. İnanın bacaklarınız da gelişecektir. Tabii ki Ronnie Coleman'ın bacağı gibi olmayacaktır ama bu da size yeter.
Hı, bir şey soracağım. En sevdiğim Mr. Olympia. Bazı arkadaşlar sormuş ona. Ben Ronnie Coleman diye biliyorum. Yani yıllardır hep onun muhabbeti sohbeti geçiyor. Sen Ronnie Coleman'ı çok seversin diye biliyorum. En sevdiğin Ronnie Coleman mı?
Ya irilik olarak ben şimdi iriliği çok sevdiğim için irilik olarak Ronnie Coleman.
Hı hı. Evet.
Ama ben onun hastası falan değilim.
En sevdiğin Mr. Olympia.
Yani Ronnie iri olduğu için severim.
Odur yani, değil mi?
Ha, bunun daha böyle mesela Phil Heath midir nedir ismini de söyleyemiyorum.
Ha.
Onun görünüşü daha simetrik.
Hı, evet, böyle mide kasları falan daha.
Yani sen onu o tip vücudu seversin. Ama ben hiç böyle bir vücutçulara karşı bir saplantım olmadı.
Evet.
Ronnie Coleman'ın imkanları bende olsaydı ha ben belki olimpiyat 8 sefer olamazdım ama dünya şampiyonu olurdum belki.
Evet. Evet.
Yani bu biraz da Allah vergisi, anlıyor musun?
İmkan tabii tabii tabii.
Yani sen çok zenginsin de dünya şampiyonu olacaksın diye bir şey yok yani.
Evet.
Bazı şeyler de Allah verecek insana ki Rabbim sen başarılı olabilesin.
Aynen.
Ama olimpiya olmasında dünya şampiyonu olursun.
Tabii.
Yani.
Bazıları var nasıl yarışmacı abi, yemin ediyorum karın kasları gözükmüyor adamın ya. %5 yağ oranında, %4 yağ oranında. Yani mide dümdüz duruyor. Ama aslında nasıl iyice takır takır böyle, anladın mı?
Yani. Aynen.
Çatır çatır gözüküyor yani aşağı kadar o parça paramparça.
Şimdi bu durum böyle.
Hı hı.
Yani çok böyle hastalık seviyesinde de bodybuilding yapmayın. Yani imkanınız yok, sporu da seviyorsunuz, bir salona kaydoldunuz. Ya işiniz olur haftada 2 gün gidin. İşiniz olmaz 5 gün gidin. Ama bunu bir saplantı haline getirmeyin. Oram gelişecek bura. Zaman zarfında normal insanlardan çok daha farklı olacağınızı garanti ederim. Yani program olayına da çok takılmayın. Mesela geçen çocuğun birinden yola denk geldim. Beni YouTube'da takip ediyormuş çocuk İzmit'te.
Hocam dedi ya ben dedi bir yıldır bu işi yapıyorum dedi. Benim dedi anamı siktiler dedi. Pardon dedim, nasıl yani? Ya dedi protein tozu aldık dedi. Onu verdiler, bunu verdiler dedi. Bir şey de yapamadım dedi. Oğlum dedim sen protein tozu BC nasıl antrenman yapıyorsun? He dedi ki ilk kayıt oldum dedi salona. Hocası demiş ona ki sana demiş protein tozu alalım. BCA, glutamin demin anlattığım mevzu gibi. Aldık dedi 5-6 kutu, o zaman 1500 lira mı ne para vermiş. Çocukta para bol ya. İşte şu kadar da para ver bana demiş, sana özel hocalık yapacağım. Ya 6-7 aydır yapıyorum dedi, tik yok dedi. Yani olandan bir şey çıkmaz dedi. Her ayda da adama para veriyorum, pul ver. Dedim bak oğlum seni harbiden iyi atlamışlar. Senin suçun yok, sana o şekilde muamelede eden insanda yavşaklık var. Niye? İnsanlara kandırılması. Ha siz biraz kafanızı, insanlar insanları kandırabilir. Anlıyor musun? Sonuçta o da geçinmek zorunda. Herkesin ahlakı farklı.
Evet.
Ben mesela kimseye böyle bir şey demem. Adam 2-3 ay bir idman yapar, bir bakarsın adamın şekline, şemaline, tipine, anlıyor musun? Ama adamdan bir şey olmaz. Ne kadar gelebilirse gelsin. Kaç ay. Veya doğrusunu anlatacağım. Bak bu işi bir sene yapmadan çok böyle bir görüntü farklılığı olmayabilir. Bunu da insanlara anlatmak lazım. Ama bazısı anlatmıyor. Siz kafanızı kullanıp da bu işi biraz çözmeniz lazım. Bu şekilde yani.
Evet. Peki bir şey soracağım sana. Benim senin salonda ilk kaydettirdiğimden sonraki bir yıldaki gelişimimi nasıl görüyorsun? Veya normal salon ahlakımı?
Ya şimdi benim salonda salon ahlakı olmak zorundaydı. Ben adama kayardım yani.
Zorundaydı, aynen. Aynen.
Anlıyor musun? Yani ben şimdi bu işi böyle çok böyle maddiyat bekleyerek yapmadığım için ben çoğu salondakileri biliyorsun söver siler siktir ederdim ya.
Şimdi onları da anlatacağım. Aynen.
Ha, o zaman biz belediye çalışıyorduk. Çok maddiyattan da işim yok.
Emekli de olmuştun. Daha sonra emekli maaşın da vardı.
Ha, ya şimdi ne var biliyor musun? Şimdi salon etiği tabii herkese de gider yapamıyorsun.
Aynen.
Dumbbell'ları sağa sola bırakırlar, bilmem ne yaparlar. Gençtir diye bir şey demiyorduk falan ama şimdi gelişim senin veya bir başkasının ilk bir yıl devam ederse gelişim olmaz diye bir şey yok.
Evet.
Ama insanların kafasında şöyle bir figür var. Adam şimdi diyelim ki göt adamın böyle, tamam mı? Öyle bir insan gelmiş. Omuzlar daracık. Yani tabii o tip insanlara güldüğüm için söylemiyorum. Allah herkesi güzel yaratmıştır.
Veya aynen.
Ama şimdi diyelim ki 70 kilo bir delikanlı 1.80 boyunda bakıyorsun zayıf kuru bir insan. Zaten güzel gözüküyor. Şimdi bu adam hafif kaslandığı zaman daha iyi durur.
Yani. Daha da iyi duruyor.
Ama sen şimdi götün bu şekilde, omuzun daracık, vücudun yağ tulumu. Sen 3 ayda 6 ayda çok iyi bir antrenman diyet yapmadan hatta yapsan bile ha senin götün böyledir de böyle olur.
O kadar.
Eskiye göre şimdi kafandaki figür çok önemli. Şimdi adam 6 ayda Bir fitness modeli diyor ki benim vücudum ne zaman böyle olur? Ya hiçbir zaman olmaz amına koyayım. Daha önceki videolarda bunu söyledim.
Yani.
Yani bunun için çok uğraşmak gerekir. Yıllar gerekir falan filan yani.
Evet.
Dedim ya herkesin kafasına göre bir figür var.
Aynen.
Şimdi sen çok çok iyi olacağım dersen olamazsın. Ama bir yıl bu işi ciddi yapan bir insanın en dangalağı bile az da olsa bir gelişim olur yani.
Olması lazım değil mi?
En dümenden idman yapanın bile yani olur.
Evet.
Ha senin hatta geçen mesela videoda biri yorum yapmış işte zargana gibi bu çocuk falan filan.
Aynen.
İşte vücudun bakın arkadaşlar mide kaslarının çıkması için mesela Atakan geçen yaz ben salonu satmadan önce 2 ay falan diyet yapmıştı. 90 kilodan 75'e düştü. Zargana gibi oldu. Ama mide kasları falan çıkmıştı. Görüntü 10 numaraydı. Resimlerini herhalde görmüşsünüzdür Instagram'da falan. Şimdi insanlarda şöyle bir handikap oluşuyor. Şimdi adam diyor ki mide kasım çıksın, vücudum parçalı olsun. Tamam düşüyor 75'e. Bu sefer de amına koyayım şey gibi oluyor.
Kuru oluyor. Ben öyleydim yani.
Anlıyor musun? Ha, kupkuru oluyor.
Kuru, tişört giydim mi kimse demiyordu bana bak.
Ya diyor işte bu zargana gibi. Oğlum iki şey bir arada olmaz. Anlıyor musun? İki mutluluk bir arada olmaz.
Aynen.
Ya bir kadını seveceksin ya birini seveceksin. İki kadını birden seversen birinden kaçarsın, öbüründen kaçarsın. Bir zaman sonra başında saç kalmaz amına koyayım. Bu işte böyle. Ya iri olacaksın benim gibi tank gibi. Anlıyor musun? Yolda yürürken diyecekler ki ulan bu lavuk kim amına koyayım böyle, anlıyor musun? Bir dikkat çekeceksin veya ince yapıda olacaksın. Artık kimin dikkatini çekersen bilmiyorum. Hatta bir zaman böyle bir mevzumuz oldu bizim. Yıllar evvel. İzmit'te yürüyüş yolunda yürüyoruz. Biri şu anda başkomiser oldu. O zaman Yunus motosikletlerinde. Yanımızda bir çocuk daha var. Şimdi bir yerde tam bir orospu çocuğu. Sonra salondan da kovdum onu. Şimdi bu bizim polis zayıf bir arkadaş. Yanımdaki o yavşak dediğim çocuk da zayıf bir insan. Bana diyordular ki ya işte hocam sen çok kilolusun, iri gözüküyorsun. İşte kadınlar kızlar senden korkar. Ya dedim oğlum ben karı kız için amına koyayım sporunu yapmıyormuş. Yani iki tane çatlak beni övecek diye ben bu kadar ağırlığın altına girer miyim? Bu kadar işkence çeker miyim yani falan. O arada bir yerde stand açmış kızlar. Biz de yürüyüş yolundan geçerken İzmitli olanlar yürüyüş yolunu bilir. Geçerken kız böyle la benim boynuma atladı. Vay sen benim korumam olur musun falan. Senden bir resim çektireyim falan. Dedim abisi bir dakika ya. Ben dedim öyle her kızdan resim çektirmem. Ben evli barklı adamım dedim yani. Falan. Eşim bana kızar mızar. Ha ha güldüler tabii. Espriyi de patlattık. Neyse resim çektirdi bize falan filan. Telefonundan. Şimdi dedim onlara ki bakın dedim sizi kimse fark etmedi. Şimdi beni iri gördü ama ayılığıma baktı ama denyoluğuma baktı. Bir dikkat çektim ya.
Ama espri yaptı. Belki şaka yaptılar kendi arasında.
Ha, ya şaka yaptı tabii canım o kızın benden değil. Kız da 16, 17, 18 yaşında bir kız ya.
Ha.
Şimdi insanların dikkat çekmesi önemli. Ben iri olmayı seviyorum.
Yürürken böyle paldır küldür yürüyeceğim, anlıyor musun? Yani gören, aa işte kardeşim bak bu adam tehlikeli bir adam. Aslında öyle bir adam da değilim de.
Evet.
Öyle zannetsinler.
Benim tarzım, ben bunu seviyorum diyorsun.
Heh.
Peki ikisi birden olacaksa, hem iri hem parçalı olacağım diyorsan yiyeceksin o zaman ilacı diyorsun.
Abi işte Ronnie Coleman gibi. O zaman ilacı yiyeceksin, ona göre besleneceksin. Şimdi mesela Ronnie Coleman'ların bu profesyonel sporcudan yağ oranı çok düşük değil. Ama adamların yıllarca mesela üst üste ilaç kullandıkları için kesmeden hem o yağı eritiyor hem de kas büyüdükçe sen yağlı da olsan, şimdi diyelim ki benim vücudumda 125 kiloyum. Benim kolum şimdi 60 geldiği zaman kimse yağlı demez ki amına koyayım kol böyle, ona yağ da durmaz üzerinde.
Evet.
Omuzlar patlamış adamın, yağlı da olsa gözükmüyor.
Aynen. Gözükmüyor aynen.
Yani gözükse bile o göze gelmiyor, anlıyor musun?
Evet.
Şimdi o da çok şey bir iş. Yani uç noktada bir iş.
Uç nokta aynen.
Yani şimdi onların bak hayat standardı da zor. Adamın bacakları öküz gibi. Düşün ki o adam fabrikada çalışıyor.
Polistir Ronnie Coleman değil mi?
Ya dümenden polislik yapmış.
Polislik yapıyor. Hı.
Çok iri bir adam. Yani yolda yürürken adam yorulur. Yani bu adamlar profesyonel sporcu.
Yorulur evet.
Sadece kendilerini sergilemek için, yarışmaya katılmak için. Yoksa normalde diyelim ki ben fabrikada çalışıyorum veya yolda. Abi 140 kilo vücutta nasıl yürüyeceksin amına koyayım ya?
Aynen.
Size adamın amına kayar yani, anlıyor musun? Yani ya onu tercih ettin ya bunu tercih et. Yani benim için en ideal kilo mesela ben kendim için değil. 110 kiloda ben çok iyiydim mesela.
Değil mi?
Atletiydim, koşmam, yürümem. Bu kiloda da iyiyim ben ama 140 kilo olduğum zaman affedersin götümü yıkayamam amına koyayım.
Evet.
Anlıyor musun? Yani tabii biz zamanında böyle devamlı spor yaptığımız için falan filan.
Bir ince bir şeylerin de verdiği etkiyle 140'ta da iyi duruyor.
Yani.
Ya ben Kadir abimle ilk tanıştığımda 2015-2014 falandı. O omuzlar bak yemin ediyorum sana kafası kadardı.
Yani.
O zaman omuzlar efsaneydi yani. Her gün Kadir abinin spor salonunda 1 ile 3 arası öğlen uykusu. Fix öğlen uykusu. Işıkları kapatır, herkes de burada karanlıkta antrenman yapıyor.
Aynen.
Hiç kimse de şey yok. Mecbur antrenman. Diyorum ki çocuklara memnun musunuz oğlum diyorum, bana bak ışıklar kapalı adam uyuyor. Yani geliyorsunuz aman abi diyor. Yeter gidiyor uyusun diyor, bize kadar karışmasın.
Aynen.
<laughs> Yoksa bizi ya. Hani bir yamuk hareket yaptın. Ne bileyim cable cross'un oraya şey çektin. Sehpayı çektin. Fly yapacaksın orada yatıp da. Ne yaparsın Kadir abi öyle bir pozisyonu gördün mü? Adam sehpayı getirmiş dumbbell'ların önüne çekmiş kable cross'unu.
Abi ona var ya, beni var ya küfür etse o kadar koymaz bana ya.
<laughs> Bak yemin ediyorum sana. Salonun içinde sigarayı yaktım, 2 tur dönüyor. El ele yeni bir müşteri ise öyle bir hareketi yaptıysa ben ilk başlayan bir çocuk 2 tur 3 tur dönüyor. Biz uyanıyoruz gidip de.
Aynen.
Abi diyoruz bak hani aman sıkıntı. Hani bu işin sonu iyi değil, haberin olsun, bilgin olsun. Yani çok gergin zamanlardı Kadir abi.
Yine aklıma şimdi bir şey geldi.
O zamanlar daha agresif. O zamanlar daha agresifti sanki. Şimdi biraz yine durulmuş halini görüyor arkadaşlar sanki. Ha?
Yani yaşlandıkça biraz duruluyorsun tabii.
O zaman... <laughs>
Yine aklıma bir şey geldi. Bu güç oyunu bozar. Az önce Jet Kundo'dan falan bahsettik ya. Şimdi yıllar evvel bodyguardlık yapıyorum. Şimdi millet de devam diyor ya, bodyguardlık anısı, bodyguardlık anısı amına koyayım. Bir tane anlatalım yani, anlıyor musun?
Anlat anlat ver gelsin.
Aklıma geldikçe anlatıyorum.
Şimdi yıllar evvel İzmir'de Müptela Bar diye bir yer vardı. Çok eski, bundan 15.
Ne var?
Müptela.
Müptela.
Kapıda duruyorum. Ben tabii kimseye gider falan yapmazdım. Yani şimdi bodyguardla adam döver falan filan. Ben öyle bir şeye girmezdim. Yani görüntümden, sözlerimden milleti stop ettirirdim. Çoğu çıkacak olan kavgayı. Şimdi İzmit'te öyle bir yerdir ki mesela o zamanlar mafyanın kol gezdiği, bitirim abilerin, anlıyor musun? Her gece fuarda şurada burada 3-4 tane adamın öldüğü bir yer. Şimdi barda mesela bodyguard değil, alemi cihan olsan o adamların karşısında duramazsın. Şimdi onlarla bizim münasebetlerimiz iyiydi. Tamam mı? Bara gelirdiler, içerdiler, yerdiler. İşte hesap 1000 lira geliyorsa 500 atardılar, giderdiler. Yine bir de vardı kolpa takımı. Mesela sanayide çalışmış genç bir çocuk 18-20 yaşında. Adam haftalık 100 lira almış, bara gelir. Şimdi o zaman tabii biz de 50 lira giriş veya 100 lira alıyoruz. Çoğuna da derim ki oğlum bak şimdi buraya gireceksin, içeceğim bir bira. 100 lira bana kapıda versen içeride içeceğim bir şey yok amına koyayım. Git dedim bir parkta otur. Yani bu işler iyi bir işler, hem nasihat da ediyor. Neyse böyle bir akşamlardan biri çarşamba veya perşembe günü 4 kişiyiz. Çarşamba günleri genelde kalabalık olurdu. Ben de kapıda dikiliyorum, anlıyor musun? Karşıdan iki delikanlı geliyor. Biri işte 1.85 boylarında, biri de 1.60 veya 1.65 boylarında ama ikisinin de sporcu modeli olduğu belli. Hele o uzun boylunun bu kickboxçıların giydiği eşofmanlar vardır ya, üzerinde bir tişört giymiş, çocuğun fiziği de güzel. Yanındaki lavuk da böyle pitbull tarzı ama çok kilolu değil. Ya işte 1.60, 1.65 o civarda falan. Neyse yanıma geldiler. İyi akşamlar beyler, hoş geldiniz dedim. Hayırdır dedim. Ne hayrı dedi ya, içeri gireceğiz dedi. Dedim arkadaşlar damsız alamıyoruz, kusura bakmayın falan. Abi ben onu değil değmez. Düşün ki burası demir bir kapı, tamam mı? Çocuk bana tam çenemin şurasına bir yumruk yapıştırdı. Ya ananı sikeyim, benim başım bir başladı dönmeye var ya, yıkılacağım. Demir kapıya böyle tutundum. Anlıyor musun? Tabii içerideki bizim 3-4 arkadaş hemen kapının yanında oturuyor. Onlar pat pat indi aşağıya. Bu dediğim arkadaşlar da adam kesecek modeller ya. Bir emanet içeride. Abi keselim dedim, bir dakika. Ama benim başım dönüyor. O arada kapıda durdum ya ben. Kapı olmasa ben zaten düşeceğim. Böyle hani çizgi filmlerde olur ya, kuşlar uçar başında. <laughs> Benimkinde amına koyayım develer geziyor. Öyle bir acayip bir hale geldi. Şimdi o çocuk benim üzerime gelirken anlıyor musun? İkinci yumruğu vursa beni zaten uyutacak beni en az bir saat falan. Ben bunu şak dedim, böyle boynunu yakaladım, tamam mı? Ya şimdi çocuk da gelecek 60-65 o civarda veya 50 neyse.
Kısa boylu olan mı vurdu sana?
He.
Allah Allah.
Büyüğü mevzuya giremedi hiç. Anlıyor musun? Büyüğü de efendi modele benziyordu. Ben şimdi başım dönüyor ya, acayip ağrıyor böyle kendime gelmek için böyle tutuyorum başını. Ama böyle vuruyorum buna, tamam mı? 3, 5, 10, 20 derken Çocuğu bir bıraktım. Böyle buradan aşağıya. Tamam mı? Bak burayı göster oğlum. Buradan aşağıya kan oldu. Bıraktım tak dedi düştü çocuk.
Evet.
Neyse kaldır git lan dedim şuna amına kodumun oğlunu dedim. Hemen oradan taksi durağı da yakındı zaten. Taksiyi çağırdı. Ağzı yüzünü sildi. Çocuğu baygın aldı arabaya attık. Al git dedim amına kodumun çocuğu nerede ölürse ölsün ayağa. Öbür akşam bu çocuk geldi bak. Uzun boylu olan o değil.
Hı.
Yanındaki değil. Bir kızdan geldi manitasıyla. Dedim oğlum sen dün akşam falancıyla burada değil miydin? Abi dedi kusura bakma dedi. Bak ben dedi kickboksçuyum dedi.
Evet.
Ama dedi onun yaptığı dedi terbiyesizlik.
Evet.
Biz dedi Almanya'dan geldik dedi.
Hı hı.
Nerede oturuyoruz dedi. Adapazarı'nda mı? Öyle bir yerde otur. İşte burası methettiler. Biz de krap ayağına geldik falan dedi. Dedim o çocuğun yaptığı neydi? Bak o çocuk kim biliyor musun? Almanya eyalet boks şampiyonu dedi.
Allah Allah.
Tabii. Şimdi ben bunu niye anlattım? Şimdi o çocuk ringe çıksak benim tozumu çıkarır.
Evet.
Bak teknik olarak. Ama sokak kavgası farklı bir şeydir kardeşim. Güç olacak.
Evet.
Eğer o çocuk atıyorum 1.80 boyunda benim yapımda olsa benim hayatımı sikerdi.
Değil mi?
Anlıyor musun? Şimdi bazı hocalar ya işte body yapmayacaksın yok kasların yavaşlar. Ya yavaşını sikeyim oğlum ben bunun kafasını yakalamışım. O siktim seni bir yere gidemez. Onu kaldırsam amına koyayım boynunu bile kırarım. Yani güç her şey yani anlıyor musun?
Evet.
Onun için herkese ağırlık çalışmayı sadece vücut geliştirme olarak algılamayın bak. Bench press yap, vücudun güçlensin. Bir de şöyle faydası olur. Vücut güçlendikçe kasların dayanıklılığı da artar. Yani illa vücudum çok gelişecek diye öyle insanlar var ki mesela. Adam kupkurudur ama taş gibidir. Mesela biz belediye çalışırken bir lastikçi abimiz vardı. Bijon kesen derdiler ona. Bak adam grader'ın bu bijonunu böyle kalın dalga lap diye kırardı adam.
Çevirerek kırardı değil mi onu?
Lan biz 3 kişi üzerine çıkardık amına koyayım kırılmadı.
Biliyorum öyle model insan tanıyorum ben.
Tak kırardı onu.
Aynen.
Adamda orijinal bir kuvvet var. Ya adam böyle elimizi bir tutardı abi simsiyah olurdu amına koyayım.
Değil mi?
Hayatı boyu da adam ne body görmüş ne bir ama Allah vergisi bu.
Evet.
Anlıyor musun?
Evet.
Yani o bu şekilde güç olacak insanda.
Evet. 10.000 abone oldum sayılır. Bu videoyu çek, yani belki yayınlayana kadar 10.000 bile olacaksın. O 10.000 abonedeki kravat gömlek muhabbetini yapalım ya.
Ya her türlü yaparız abi.
Ha,
Tangayla bile antrenman yaparız çok şey istiyorsa yani.
benim kanalda 10.000 olunca tanga ile yapacağız.
Hani bu yaşta bana tanga, ya bu yaşta bana tanga ayıp olur ama.
Kadir abi 10.000 olunca. Olacak abi. Söz ağızdan çıktı. <laughs>
<laughs> Tanga değil lan. Ha, eski silip mayolarla olabilir mesela.
Olabilir, tam silip mi?
Ya yani.
Kıllı mıllı amına koyayım. Silip mi antrenman yaparız ha.
Ya yapıyordu oğlum Arnoldlar Marnoldlar orası çocukları.
Vallahi de kıllı mıllı.
Miami sahillerinde.
Ya hiç kılları mılları alır en azından da.
Ya abi erkek dediğin kıl olur, kıllı olur ya.
Tamam biz öyle yaparız.
Ben şimdi bugün berberdeyim. Mevzu mevzuyu açıyor. Şimdi çocuk tıraş olmuş. 25-30 yaşlarında bir delikanlı. Ben de tıraş oluyorum böyle. Şey dedi ki ağda yapsana beni abi dedi, tamam mı? Şöyle bir baktım. Dedim oğlum ne ağdası amına koyayım ya. Bu alnını, buralarını falan böyle bir şeyler. Lan oğlum dedim delikanlı adamsınız ya.
Çek jileti geç desene.
Yanağınız biraz kıllı olsun oğlum. Ya işte abi tüyü sevmiyorlar. Ulan erkek adam kıllı olur lan.
Amcık ağzı dedim, nedir lan her tarafın, hadi etek tıraşı olursun. Koltuk aldı tamam da.
Evet.
Hadi sakal tıraşın da olsun eyvallah. Abi alnının kılını aldırmak ne amına koyayım. Hayatımda ilk defa böyle bir şey duydum.
Değil mi?
Abi o kadar kıl mıl işine girmeyin abi.
Hı.
Bence yani erkek dediğim biraz kıllı olacak.
Bana bak. Benim tanıdık bir berber var. Bir gün gelsene seni tıraş edeyim orada. Berber oldum hesabı.
Ya sokarım berberine yani.
<laughs> Vallahi bak yapalım bir gün onu. Güzel eğlenceli video olur. Bir gün ben seni tıraş edeyim. Bende berberlik var ya, 10 numara keserim ben. Harbi var.
Ama yanlış kesersen adamı oyarım yani.
Ya rahat ol sen öğretmenim, ayıp ediyorsun yani. Bir gün bir dene.
Ya şu öğretmenini sokacağım oğlum. Şu öğretmenin lafını hocam de, Kadir abi de, Kadir dayı de.
Tamam.
Sikeceğim öğretmenini ya.
Tamam tamam. Şöyle oldu.
Neyse herkese hayırlı günler arkadaşlar.
Hayırlı günler.